Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben bugün sadece aldığım kitapları göstermeyi planlıyordum. Tekrardan bir kitap siparişi vermiştim. Ama bu sefer benim için de bir sürpriz oldu ve hoş bir sürpriz değildi. Normalde kitaplarımı kitap seçten sipariş ederim ama bu sefer A yüz birden sipariş etmeyi planladım. Çünkü kitaplar bayağı ucuzdu ve tekrardan bir indirime düştüğü zaman ilgimi çekti, alayım falan dedim. Polisiye roman aldım. Polisiye roman aldığımı zannettim. En azından bunu söyleyeyim. Her neyse. Kitapları aldım. Şu an açtım da göründüğü gibi. Kargoyu beklerken çok heyecanlıydım. Çünkü hani sadece bir tane değil, üç tane kitap almıştım. Ve normalde kargonun aynı gün içerisinde saat yediye kadar, akşam yediye kadar geleceğini söylerken ben bu kargoyu üç gün boyunca bekledim. Ve o arada bizimkiler de birkaç bir şeyler sipariş ettikleri için sürekli eve kargo gelip gidiyordu. Ve ben her seferinde kargonun bana geldiğini zannediyordum ve ayrıca bir heyecan oluyordu. Ve bütün heyecanım tamamen bir hüsranla karşılık buldu. Bunu çok ciddi bir şekilde söylüyorum. Bir daha A yüz birden, yani A yüz birin internet sayfasından asla alışveriş yapmam. Size tavsiye etmiyorum. Yapmıyorum. Ha, zaten benim neyime ki A yüz birden alışveriş yapıyorum. Ben binciyim bir kere. Her neyse. Şeyde pakete koymaya üşenmişler resmen. Kitapları paketlemeye üşenmişler ve direkt paketi içine koymuşlar. Ben evde kapat paketleyeyim, sonra tekrardan ne yapayım onu yani. Cidden çok saçmaydı. Üstelik sipariş verdiğim ürünlerden daha farklı şeyler gelmişti. Uçları ben birini sıfır beş, birini sıfır yedi olarak almıştım. Ve bana gelen her iki uç da sıfır yedi idi. Ve kitapları bayağı ikinci elmiş kitap gibi duruyor. Yani A yüz birden kitap almayın. Kenarları falan full kıvrık. E, sayfalarına bakmadım tam olarak ama ke-, kapakları gerçekten çok yorulmuş ve ben böyle titiz bir insanım ve eşyalarım da düzgün olmak zorunda. Bu şekilde kita-, test kitabı alırken bile full kenarlarına dikkatle bakarken okuyacağım kitapların bu şekilde çıkması beni gerçekten çok üzdü. Ve üstelik niye böyle bir saçma bir şey yaptığımı düşünüyorum. Çünkü A yüz bir zaten evimizin arkasında. Gidip satın almaya üşendim diye A yüz birin internet sayfasından alışveriş yaptım. Ve gerçekten çok üzüldüm. Keşke yapmasaydım. Size tavsiyem üşen, benim gibi üşengeçlik yapıp yani hemen bir sokak ötedeki A B İM'den veya A yüz birden alışveriş yapmak yerine sakın internet alışverişi yapmaya çalışmayın. Böyle boş yere sinirlenirsiniz. Gerçekten çok sinirlendim. Kitabın kapakları falan kıvrıktı. Gerçekten çok kötü bir görüntüydü. Gelen kargoyu paketlememişlerdi. Ve aynı gün içerisinde sipariş gelecek diye söyleyip üç gün sonra gönderdiler. Ben bunun hakkında geri bildirim yapmıştım. Orada da saçma sapan bir yanıt vermişlerdi. Saçma sapan olaylar yaşadım. Bir daha da A yüz birin internet sitesinden alışveriş de yapmam.
Boş bir, bir de fiş niyetiyle boş bir şey göndermişlerdi. Sadece oraları ben kendim dolduracağım herhalde. Hatta şöyle diyeyim. O faturayı da ben dolduracağım. Üzerine bir de o paketleri de ben açıp tekrar koyacağım. Kutuyu bantlayıp sonra tekrar kendi kendime vereceğim herhalde. Gerçekten çok sinirlendim. A yüz birden alışveriş yapmayın. Ne güzel BİM var. Gidin BİM'den alışveriş yapın. Ve kitap alacaksanız da kitap sepetinden alın. Kitap seçten alın. Her neyse işte bu videoda böyle bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayınız lütfen. Herkese iyi günler dilerim.